Yani şey yapın inşallah. Münacatı sonuna kadar dinleyin. Hiçbir sıkıntınız kalmaz. Bu münacatı sonuna kadar dinleyin. Yayından vazgeçmeyin. Neticede hiçbir sıkıntınız kalmaz. Yine biz zaman zaman haşiye ilave ek yaparız ve daha sonra genişletiriz. Yine hoca devam etsin, şey yapsın. Yani bu münacat kuvvetli bir hal içerisinde yazılmış. Muhlis halis. Ulema-i amilinden birisi mana aleminde İmam Ali'den istifade etmiş. Bir hal içerisinde yazılmış. Onun için yani insan dinlerse neticede bir sıkıntı kalmaz. Vazgeçmeyin ve siz bilirsiniz. Yani denemesi bedava. Yine biz zaman zaman şey yaparız inşallah, ilave yaparız. Bu yani kısa bir zamanda olmaz. Bu biraz zamana bağlı. Yani o gittikçe artar artık. Yani biraz önce demiştik yani bu iman sürekli artmasına ihtiyaç var. Yani insan kendisini neye verirse onda mütehassıs olur. Ehli ihtisas olur. Onun için yani bu Allah'a olan muhabbet duygusu ne olacak? Yani açılmasına ihtiyaç var. Mesela yani çekirdek gibi bir çamın çekirdeği eğer çürütülmezse, o çamın çekirdeği çürütülmezse, toprak altında muhafaza edilip inkişaf ederse muhteşem ve ihtişamlı bir çınar ağacı olur. Düşün ki mesela yani yazın çok sıcak. Öyle sıcak ki artık değil mi? İnsan neredeyse bayılacak veya neyse gidecek. Yani o anda insan o muhteşem ve ihtişamlı çınar ağacının gölgesinde dursa nasıl olur? Yani öyle bir şey düşün. İhtiyaç var. Onun için yani mesela bu dünyadaki bu ağaç gibi şeylerin elbette maslahatları çok. İşte bu manevi alem de öyle. Yani bu insan muhabbeti, Cenab-ı Hak yani insanı yaratmış ve muhabbeti vermiş. Bu muhabbet ise yani fani şeylere verilemez. Fani şeylere verilemez. Yani insan bu muhabbeti yani kendisine dahi veremez. Yani afaktaki şeyler kendisi gibi fanidir. Kendisi de fanidir. Ama muhabbet mesela yani baki bir zata verilmesi lazım. O halde baki bir zata verilirse o muhabbet inkişaf eder, artar. Ve aynı zamanda ise yani şu hali hazırdaki imkanların, nimetlerin, bu hayatın, bu vücudun, bu hazzın, bu saadetin aslına kavuşturacak.
Yani burayı da Cenab-ı Hak yaratmış. Ancak buradaki nimetler, buradaki imkanlar, buradaki hayatlar, buradaki hayat ve ömür ve hazlar cennetin sızıntıları oluyor. Cennetin sızıntıları, gölgeleri veya numuneleri ve işaretleri. İşte mesela yani dünya genelinde en üstün bir hayat tarzını düşün. Yani yer olarak, iklim olarak değil mi mesela her şey var. Yani mükemmel bir saray. Saray son sistemde yaratılmış. Nefis ve enfes bir saray altında yapılmış. Yani en mükemmel biçimde. İşte mesela bu devam etmezse olmuyor. Bak bir yerde mesela öldün gittin. Ve bir yerde o eskildi. Yani sürekli olmasına ihtiyaç var. Bunu insan istiyor. O halde ne olacak? Bak buradaki bu nimetler hem geçici, aynı zamanda ise ahiretin alametleri, cennetin sızıntıları, gölgeleri, raşahatı. Onun için mesela yani müminler orayı istemesi için, orayı kazanması için, orayı çalışması için, bu nimetlerin asırlarına kavuşması için ne olacak o zaman? Burası insan için bir ibadet ve kazanma yeri. Padişahlar da mesela sürekli durmadı. Nemrutlar da durmadı. Peygamberler de durmadı. Son adamın zenginleri de durmadı. Bak ne oluyor? Yani kimse bunu engelleyemez. Yani hiçbir kuvvet bu ölüm kanununu yok edemez. Demek ki yani her insanın ölmesi kesin. Ve mazide ise milyonlarca insanların şeyine bak. Ve şu bugün yine ölenler gidenler var. Ve şu saniyede yine gidenler var. İşte senin de son bir noktan var. Son bir saatin var. Son bir saniyen var. Yani geçici bir zaman, muvakkat bir zaman bu ne olmuş? Ahirete kazanma yeri. Sürekli değil. O zaman ne olacak? Yani o cennetin numuneleri ve gölgesi olan bu yerler, bu vücut, bu hayat, bu görüntü, bu sistem, bu imkan, bu nimet böyle güzel olursa acaba bunların asılları olan cennetteki imkanlar nasıldır? Soru işareti. Bak ne olacak? Hem baki, cenneti bakiyet, hem imkanlar yüksek, hem baki, hem sürekli devam ediyor. O zaman bak ne olacak? İşte kazanmanın şartları var. Emri ilahi, 5 vakit namaz. İlla bunu kılmak zorundasınız. Ramazan orucu. Yani bugün herkes 30 gün boyunca oruç farz yapılacak. 5 vakit namazını kılan, orucunu tutan ve 7 kebairi terk eden ve ehli cenneti Cenab-ı Hak bunu söz vermiş. Yani Cenab-ı Hak bu ameli farzları yerine getirene ve cennete söz vermiş. O zaman ne olacak? Yani burada insanda bir muhabbet var. Bu muhabbet ise bu vücudu kim yaratmışsa, bu vücudu bir katre sudan, bu vücudu bir damla sudan kim yaratmışsa, Yarattığı o vücuda muhabbeti o vermiş. Yarattığı o vücuda kafaya aklı o vermiş. Bir katre sudan yaratıp sistemli yaratmış. İnsan suretinde yaratmış. Ağzını açmış. Parçalarını güzel yerleştirmiş. İnsanı surette yaratmış. Hayvan değil de ağaç değil de insan suretinde. Ağız nereye yerleştirilecek? Göz nasıl yapılacak? Diş nasıl yapılacak? İskelet sistemi, yani bütün parçalar düzenli, intizamlı yapılmış. Yani intizamlı ve düzenli yapıldığı için, yani insanın vücudundaki akılsız, beyinsiz atomlar bu düzenli işi yapamaz. Bak, vücuttaki atomlarda akıl yok, şuur yok, irade yok, görme yok, bilme yok, işitme yok. Sağır, akılsız, kendisini kendisinden haberi yok, bilmiyor. Yani sanki yani saçma taneleri gibi, saçma taneleri. Akıl yok, beyin yok. Ve saçma taneleri gibi olan bu atomlar, bu sistemli ve düzenli vücudu yapması mümkün değil. Demek birisi bu atomları dizmiş, düzenlemiş, insan haline getirmiş ve uygun yaratmış. Hangi parça nereye yerleştirilecek? Ağzın yapılması, gözün açılması, kafanın yerleştirilmesi, ebatı, ölçüsü, şuyu buyu. Yani düzenli bir şekilde sürekli bunu yapıyor ve her an devam ettiriyor. Ve bu vücudun başlangıcı ise bir damla su. Yani bir damla sudan bu varlığın yaratılması Allah'ın bir mucizesi oluyor. İşte sen burada bir mucizesin. Sen burada bir mucize olduğunu bil. Yani mucize olduğun farkına varmazsan o insan kör yaşıyor, sağır yaşıyor, akılsız yaşıyor, ölü yaşıyor. Ya sahibin kim? Yaratıcın kim? Sen kimsin? Yani insanın yaşı sonsuz değil. İnsanın yaşı sonsuz değil. Bir yerde yaratılmış. Yaşı sonsuz değil. Yaşı sonsuz olmadığı için insan ezeli olamaz. İnsan ezeli olamaz. Ve yaşı sınırlı. Bir hayvan da öyle, bir ağaç da öyle, diğerler de öyle. O halde insan yaratılışından önce yoktur, kesin yok. Yaratılış bir damla su. 40 yaşındaysa 40 yıl önce bu adam yoktu. Mutlak yokluk. Bunu yoktan kim var etti? Yok olan bir şey sürekli yok. Ve yok olduğu için kendi kendini yapamaz çünkü kendisi yoktur. Yani 40 yıl önce sen yoktun. Kesin yokluk, mutlak yokluk ve yok olduğu için o sürekli yok. Ve yok olduğu için o yok var olamaz. Çünkü kendisi yoktur. Yani bir şey kendi kendine olma sözü hurafe, yanlış. Yok olan bir şey yok ki kendisini yapsın.
O halde bu insan yokluktan var edildi. Yokluktan var edildi. Mutlak yokluktan varlığa geçirildi. Bir damla sudan böyle bir şey kim yapabilir? Bir damla sudan, yani bir damla sudan iki damla su dahi yaratılmaz. Bir damla sudan ikinci damla su dahi kimse yaratamaz. Kaldı ki şimdi böyle bir varlığı bir damla sudan bunu kim yaratabilir? Şimdi insan mükemmel bir mana, derin bir mana ifade ediyor. Her tarafı ölçülü, mantıklı, akıllı, mükemmel bir varlık. Vücuttaki atomlarda ise akıl yok. Akıl yok, mantık yok. Görme yok, bilme yok. Ve akılsız, mantıksız, kör bu atomlar bu sistemi yapamaz ki. Yani bunu kabul etmek demek bu vücuttaki atomların sayısı kadar hurafe ve yanlış. Nasıl sen böyleysen diğer insanlar da böyle. Nasıl sen böyleysen diğer hayvan da öyle. Bir damla sudan bir insanı, bir damla sudan bir hayvanı, bir çekirdekten bir ağacı, bir tohumdan bir çiçeği, bunu kim yapabilir? Yani vücuttaki atomlarda akıl olmadığı gibi yeryüzündeki atomlarda da akıl yok. Hayret bir şey ya. Vücuttaki atomlarda akıl olmadığı gibi yeryüzündeki atomlarda da akıl yok. Yani bunlar bu akılsız, beyinsiz, ilimsiz, iradesiz, kör sağır atomlar düzenli bir varlığı yapamaz. Onların kendisinin kendisine haberi yok. Yani mükemmel akli bir şey akla dayandırılır. Mükemmel bir eser bir akla bağlı, ilme bağlı. Yani mantıklı işler bir mantığa bağlı. Aklı işler aklı işe bağlı. Düzenli işler şuurlu birisine bağlı. Burada şimdi akıllı, mantıklı, ilimli olan şu varlık, akılsız, mantıksız atomlara dayandırılması sürekli yanlış, hurafe değil mi? Bu adamı cehenneme atmak uygun değil mi şimdi? Yani insanı burada kim yaratabilir? Demek ki bu atomlar dizilmiş. Bu şuursuz atomlar dizilmiş, düzenlenmiş. Nizami tahrik ediliyor, hareket ettiriliyor. Ve kendin bak, kendin oku, kendin dikkat et. Sen burada Allah'ın bir mucizesi oluyorsun. Bu Allah'ın bir mucizesi oluyor. Diğer mevcudat da öyle.
Neyi gösteriyor? Demek ki Cenab-ı Hak yani her anda bütün her şeyi yapıyor. Şayet yapılıyorsa, yani aynı anda onlarca, yüzlerce fiiller varsa aynı anda her şeyi mükemmel yapıyor. Yani ne senin atomlarında akıl var ne diğerlerinde. O da her şey akılsız, mantıksız, ilimsiz, iradesiz, sağır ve kör. Atomlar bu düzeni yapması mümkün değil. Zaten insan anlaşılınca diğerleri de anlaşılıyor. Nasıl sen böyleysen diğer mevcudat da öyle. O halde Cenab-ı Hakk'ın, Allah'ın ilmi nihayetsiz olmasından dolayı tüm mevcudatı ihata etmiş, kuşatmış ki aynı anda her şeyi en mükemmel bir halde yaratıyor, yaratmış ve yaratacaktır. Baharın yaratılması, yazın yaratılması. Kaç yaşındasın? 40. Sen burada 40 tane yaz geçirdin. 40 yazın var. 40 baharın var. 40 kışın var. Yani böyle itlemesine yaşanır mı? Şimdi sen böyle birisine insan secde yapmaz mı? Allah'a secde yapmak farz olmaz mı? İmtihan ediliyorsun. Ya Allah'ın emri, yani 5 vakit namaz peygamberin emri değil, Allah'ın emri. Allah'ın emrini bize vermiş. Ramazan. Herkes Ramazan'da oruç tutacak, aksi halde ceza var. Sen bilirsin. Yani kimse kaçamaz. Yani vücudun idaresi ona ait. Kafanın sahibi olan şeyin sahibi. Yani kadın da o yaratmış. Günah işliyorsun. Ulan onu da o yaratmış. Kurallarla ölçüler var, ölçüler. Helal daire, haram daire. O halde demek müminler ve kafirler, laf dinleyenler ve dinlemeyenler elbette Cenab-ı Hak yani farzı yerine getirenlere, ona secde edenlere bu nimetlerin aslı olan cennet onlara söz vermiş. Yani nihayetsiz kudrete, ilme göre cennetin yaratılması basit bir hadise. Bu Allah'tır. İnsan yaratan bir şey. Biz sürekli aciziz. Bizi yoktan var etti. Biz sürekli fakiriz, aciziz. Allah'ın kudreti nihayetsiz, ilmi nihayetsiz, diğer sıfatları nihayetsiz. Onun için sana kısa bir zaman verilmiş. Ya bu davayı kazanacaksın ya kaybedeceksin. İşte cennet de cehennem de bizi bekliyor ve gözlüyor.